Namazı ya tam kılmalıyım ya da hiç. Bir dönem hep böyle düşünüyordum. Bir gün Risale-i Nur'dan şu cümleyi okudum ve resmen aydınlandım. Bir şey tamamıyla elde edilmezse büsbütün de terk edilmez. Evet, şu an tam kılamıyorum ama elimden geleni de bırakmamam lazım. Çünkü bıraksam kendimi daha da kötü hissedeceğim. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Önce akşam namazıyla başladım. Dedim ki ne olursa olsun bu benim artım ve bunu asla bırakmayacağım. Sonra ona ikindiyi ekledim, öğleni ekledim. Bir süre sonra işte sabah namazlarını ekledim. Yani benim gerçekten namazı düzenli bir şekilde kılmam bu şekilde oldu. Sonra şunu fark ettim. Hayatı ne taraftan tutunursan orayı arttırırsın. Ben de eksilerime değil artılarıma tutunmaya çalıştım. Bir de imanımı kuvvetlendirecek videolar izlemeye başladım. Namaza giderken böyle içimde farklı bir heyecan vardı. Yani namaz benim için Rabbimle olan bir buluşma gibiydi. Bu süreçte beşte beş namaz uygulaması da o kadar yardımcı oldu ki. Bazen böyle sanki yanımda bir arkadaş gibi oldu. Namazı hatırlattı, motive etti. Tabii ki her gün aynı motivasyonda olmuyorsun. Yani namaza başladığın günle bir ay sonrası arasında dağlar kadar fark olabiliyor bazen. Ama işte burada da araya samimiyet giriyor. Ve namaza devam ettikçe zaten o senin hayatına yerleşen bir rutin haline geliyor. Bir de düşünsene, günde beş kez her şeyin sahibiyle randevun var. Bence bundan daha güzel hissettiren bir şey yok.